Sevgili dostlar merhaba. Bugün ikinci el bir saat aldım ve bu ikinci el saatim bakalım neymiş hep beraber görelim. Bugün bir Citizen'im var arkadaşlar. Bu saati kardeşim için ikinci el olarak aldık. Şöyle bir kutusu var. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle bu şöyle de çıkartabilirsiniz ama böyle bir çekmece modunda bir kutu. Şu şekilde Citizen'in içinden bir Tsuyosa çıktı. Şöyle Tsuyosa Somon yeni nesil, yeni üretilmişlerden bir tanesi. Şurada yedek baklası var. Yedek baklasını da bir çıkarabilirsem. Yedek baklası var. Arkadaşlar ikinci el bir saat alırsanız lütfen buna dikkat edin. O kişi, size satmak isteyen kişi bakla çıkartmış olabilir ve bu baklayı size ihtiyacınız olabilir daha sonradan. Onun için mutlaka bu baklaları da temin etmeyi unutmayın karşı taraftan. Şu şekilde saatimizi çıkaralım. Evet, bir Citizen Tsuyosa'nın yeni nesil versiyonu. Şöyle klipsli kapak ve bir Tsuyosa'nın yeni nesil olduğunu şu yeni kordonundan anlayabilirsiniz. Daha önceki kordonlarda şu orta ile kenar kısımlar böyle 3'te 1, 3'te 1, 3'te 1 şeklindeydi. Burada biraz orta kısmı daha kalınlatmışlar. Ve yeni nesil small second dediğimiz küçük saniye var ve kurma kolu da tam ortadan değil, artık biraz daha bazı Seiko'larda gördüğümüz gibi aşağıya alınmış durumda. Döküm bir ağır, güzel, ele güçlü gelen bir kordonum var. Hemen arka tarafını kontrol ediyorum. Citizen yazıyor. Safir cam, Japon mod ve kod numaraları var. Ve hemen 5 bar su geçirmezlik yazmışlar. Neden 5 bar su geçirmezlik? Çünkü özellikle bu kurma kolundan sebep, çünkü çekerek çalıştığı için bu şekilde dizayn etmişler ve su geçirmezliğini 5 bar olarak bildiriyorlar. Citizen'in kendi in-house mekanizması bunlar. 21 tane taş olduğunu, 21 cebel olduğunu ifade ediyor. Çok rahat, hiç döndüğünü Anlamadım bile. Çok güzel. Şöyle yeni nesil somon renginden bir Tsuyosa. Tsuyosa nedir? Neden çıkmıştır? Ne zaman gelmiştir? Ne zaman üretilmiştir? Ne olmuştur? Bunlarla ilgili sevgili dostlar zibilyon tane video var. Ben bu konulara tekrar girmedim. Bir ikinci el saat satın alma deneyimimizi sizle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum ve koleksiyonuma yeni katılan bu Tsuyosa'yı da sizlerle paylaşmak istedim. Yeni çıkan somon rengi dedim. Şöyle yakından göstereyim saati size. Bakın şöyle kenarlara doğru daha destekli. Küçük saniyesi de turuncu renkte yapılmış. Peki neden çalışmıyorsun? Şöyle bir sallayalım ve bakın çalışmaya başladı. Hatta şöyle yeni kurulan saatlerde şöyle yapalım. Hemen biraz kurmuş gibi olalım. Şuradan biraz kurma desteği alalım. Saat tam benim sevdiğim gibi tarih penceresi yok. Tarih penceresi olmayan saatleri ben daha çok seviyorum. Şimdi şöyle kurduk biraz ve çalışmaya başladı. Tabii otomatik mekanizma olduğunu gösteriyor. Akarak giden bir saniyem var. Geniş gövdeli klasik bir Tsuyosa. Biliyorsunuz bu saatin en büyük rakibi Tissot PRX serisi. Tissot PRX'e göre PRX'e rakip bir ürün. Hatta fiyatları da şu anda sıfır alırsanız, hani eski modeli yeni modeli bakarsanız ki Tissot PRX'te pilli versiyon da var. Bu arada bu ikisini kıyaslarsanız fiyatları birbirine çok uzak değil. Zevkinize, keyfinize göre elinizde bir Japon Citizen mi yoksa İsviçreli Tissot mu takmak istediğinize göre o bütçelere çıktığınızda artık zevkiniz, keyfiniz hangi ülkenin ürünü daha hoşunuza gidiyorsa o şekilde değerlendirebileceğiniz Tsuyosa ya da PRX arasında seçim yapabilirsiniz. Bizde de PRX için iki farklı markada homage olarak ürün var. Biz de tercihimizi bu ikinci el Tsuyosa'dan yana kullandık. Ölçülerine bir göz atalım. Bakın şimdi kurma kolu olmadığı için direkt genişlik 40 mm direkt bizi karşıladı. Lug to lug'da bakalım. Şu anda sadece saati ölçüyorum. Saati ölçtüm 45 mm ama en geniş bu kordonla beraber ölçtüğümde de 50.1 mm. Hemen kalınlığına bakıyorum. Kalınlığı 11.9 mm. Zaten bu 11.5-12.5 mm neredeyse bir otomatik saat mekanizmalarının bir standardı gibi birçok farklı firmada Uzak Doğulu Pagani Design gibi, San Martin gibi firmalarda bile 12 milim ortalama yakalanmış durumda. Kordonuna bakıyorum. Kordon tabi saatin yapısıyla şöyle kayarak geliyor. Şöyle sadece kordon tarafını ölçtüğümde 22 milimetrelik bir kordon var. Kordonun en alt tarafını ölçtüğümde de 19.9 milimetre. 3'e katlamalı gizli sistem bir tokası var. Bu tokaları daha önceden pek hoşuma gitmiyordu ama daha sonradan hoşuma gitmeye başladı. Şöyle ki yani buraya taktığınızda bir bileğinizi rahatsız etmiyorsa, ki doğru ölçü ayarladığınızda rahatsız etmeyecektir. Bu şekilde saat kolunda bu şekilde duruyor sevgili dostlar. Şöyle hemen güzelce açalım ve saatin genel ağırlığına bakalım. Çünkü daha önceki versiyonların daha ince veya daha farklı ağırlıkta olduğunu, çünkü farklı mekanizmalar olduğunu biliyoruz ve saati tarttığımızda 137 gram geliyor. Bir bakla çıkmıştı tabii, onu da söylemeden etmeyelim. Bir bakla çıkmıştı ama Citizen Tsuyosa bizi şu şekilde şöyle bilekte karşılıyor. Şöyle yakından da tekrar göstermeye çalışayım. Somon rengi ve bakmışken hemen fosforunu da bir kontrol etmeye çalışalım. Gerçi benim şu anda bu videoyu çektiğim yer biraz aydınlık ama şöyle bir kontrol etmeye çalışalım. Hızlıca bir onu ışıklandırmaya çalışalım. Işıklandırmayı nasıl yapıyorsun? Böyle yapıyorum arkadaşlar. Telefonun lambasıyla, flaşıyla şu şekilde onu ışıklandırmaya çalışıyorum. Tabii ki daha yakın tutabilirsiniz. Ampullere yaklaştırabilirsiniz. Fosforlara yaklaştırabilirsiniz. Şu şekilde şöyle bakın. Bayağı bir doygun bir bakın. Güzel. Çok tabii ki Citizen'de bu fosforun çok hızlı, çok uzun süre kalacağını iddia etmiyor ama tabii ki iş görür mü? Bence görür. Bu şekilde. Sevgili dostlar, bugün bir Citizen Tsuyosa ile birlikteydik. Birçok videosu olduğu için saatin tarihini anlatan, versiyonlarını anlatan birçok videolar var. Ben o kadar o detaylara girmek istemedim. İkinci el bir saat alım deneyimi yaşadık. Şöyle bakın, şurada bir şey var. Onu göstereceğim size. Bakın şurada çarpma izi var. Bu iz de artık saatimizde bize kalmış oldu. Eski kullanıcısı tarafından bir yere çarpılmıştır muhtemelen. Bu şekilde şöyle ikinci el Tsuyosa'mız artık koleksiyonunda yer alacak. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.